Evet, bu videomuzda Arduino'nun yazılımını nasıl kuracağımızı göreceğiz. Yazılımını kurmak için arduino nokta c c uzantılı Arduino'nun sitesine giriyoruz. Buraya girdikten sonra Software kısmına geliyoruz. Burada bizi Arduino İ D E karşılıyor zaten. Buradan, e, Windows sürümümüze göre ya da kullandığımız diğer işletim sistemine göre istediğimiz uygulamayı seçiyoruz. Ben buradan Windows yedi ve sonrası için olan sürümü indirmeye tıklıyorum. E, burada bağış yapmak isterseniz bağış yapabileceğiniz bir yer var. Eğer yapmak istemezseniz Just Download diyerek hemen indirmeyi başlatabilirsiniz. Daha sonra farklı kaydet diyorum ve kaydetmek istediğim yeri seçiyorum. Şu anda uygulama inmeye başladı gördüğünüz gibi. Evet, şu anda uygulama indi. Bunu dosyayı aç diyerek açıyoruz. Bize bir uyarı çıkıyor. Bu izne evet diyoruz. Daha sonra bizi böyle küçük bir pencere karşılıyor ve burada bir kullanıcı sözleşmesi karşımıza çıkıyor. Sözleşmeyi okuyoruz ve kabul ede tıklıyoruz. Daha sonra nelerin kurulması istediğini soruyor. Buradaki hepsini kurabiliriz. Daha sonrasında next diyoruz. Ee, bu aşamada nereye kurmak istediğimizi soruyor. Şu anda Program Files'te Arduino klasörüne kurulacak. Eğer bu varsayılan konumu değiştirmek isterseniz başka bir browse diyerek başka bir konum seçebilirsiniz. Ben varsayılan yere kurulmasını istiyorum ve install diyorum. Şu anda kurulum başladı. Şu anda, e, U S B sürücüyü yükleyip isteyip istemediğimizi soruyor. Bunu yükle diyoruz ve kurulum tamamlanıyor. Bunu kapatabiliriz. Eğer C H üç yüz kırk U S B seri dönüştürücüsüne sahip bir klon Arduino kullanıyorsak bundan sonra yapmamız gereken bir şey daha var. Bu da C H üç yüz kırk sürücüsünü indirmek oluyor. Eğer Windows on bir kullanıyorsanız zaten C H üç yüz kırk için de sürücüler Windows on birde artık dahili olarak geliyor. Yani Windows on bir kullanıyorsanız bu sürücüyü kurmanıza gerek yok. Ama daha eski bir Windows sürümü kullanıyorsanız bu sürücüyü kurmanız lazım. Ben sürücüyü Robolink Market'in sitesinden alacağım. Burada gördüğünüz gibi Windows işletim sistemi için link var. Buna tıklıyoruz ve C H üç yüz kırkın sürücüsü iniyor. Evet, şu anda masaüstümüze indi. İnen bu klasöre çift tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi zaten tek bir uygulama var. Buna da çift tıklayıp çalıştırıyoruz. Bizden bir izin istiyor bilgisayarımız. Bu izne evet diyerek geçiyoruz. Daha sonra karşımıza bu pencere açılıyor. Buradan install diyoruz ve uygulama kurulmaya başlanıyor. Şu anda gördüğünüz gibi kuruldu. Çok kısa sürüyor zaten kurulması. Artık klon Arduino'nuzu da bilgisayarınız üzerinde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Evet, şu anda Arduino'muzun ikonu masa üstüne geldi. Arduino I D E'mizin kurulumu bu kadar. Buna iki kere tıklayarak artık Arduino İ D E yazılımımızı çalıştırabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.